Selamünaleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle beni yurt dışından ve güzel ülkemden izleyen bütün takipçilerime kucak dolusu sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok kolay ve çok güzel, muhteşem bir örgü modelinin yapımı paylaşacağım arkadaşlar. Ben sizlere yelek modeli olarak gösterecek olduğum için bu şekilde simli bir ip kullanacağım. Zaten görüyorsunuz ipimi simli alize şal ipi arkadaşlar. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ipinizi ve tığınızı ayarlayabilirsiniz. İsterseniz angora tarzı ipler kullanabilirsiniz eğer yelek modeli veya şal modeli yapacak iseniz. Evet, dilerseniz hemen modelimize başlayalım. Bu şekilde ben sizlere hazırlık olması açısından bir sıra trabzan gittim. Dediğim gibi ben sizlere yelek modeli olarak göstereceğim. Fakat sizler yelek modeli olarak yaparsanız lütfen bu bir sıra trabzanı birkaç sıra gidin. Böyle tek sıra halinde hoş durmayacaktır. Evet. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için tek bir sıra çektim arkadaşlar. Hemen 4 tane zincir çekiyorum ve kenar trabzanlarımı ayarlıyorum arkadaşlar. Tığımın başına bir defa doluyorum. Bakın bu ilki batmıyorum. Buraya battığım takdirde arttırma işlemi yapmış olurum. Takip eden trabzana giriyorum bu şekilde. 1, 2, 2, 3 seferde yukarıya çıkıyorum. Bu baştaki zincirimle beraber 2 tane trabzanım olmuş oldu. Şimdi bir sonrakine burayı 5 tane trabzan olarak tamamlayacağız. Ben trabzanlarımı tamamlarken arkadaşlar kanalımda çok güzel lif modelleri, patik modelleri, örgü teknikleri var arkadaşlar. Kanalımda videolar kısmını ziyaret ederseniz görebilirsiniz. Belki onlara da bakmak istersiniz. Evet, 5 tane trabzanımı tamamladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. trabzanın tepesine sabitliyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim burada. Bakın aynı trabzana tekrardan giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımın başına doladım. 1, 2, 3, 4, 5. trabzanımın içerisine giriyorum. 1, 2, 3 trabzan yapıyorum. 3 seferde çektim. Önce bir tane, sonrasında 2, 2 olmak üzere 3 seferde yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Ve toplamda yan yana 5 tane trabzan yapacağım.
Öncelikle modelim için yuvalar hazırlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5. tepesine girdim ve kapattım. 1, 2, 3 tane zincir. Aynı yere tekrardan giriyorum ve kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımın başını doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. trabzanımın içerisine giriyorum ve yan yana 5 tane trabzan yapıyorum. Sizler modelinizi yaparken ilk sıraya bu şekilde gideceksiniz arkadaşlar. Ben küçük bir parça gösterdiğim için şimdi tamamlayacağım. İlk sıramız bu şekilde ilerliyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. trabzanın içerisine batıyorum ve kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere tekrar batarak küçük bir yuva yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımın başını doladım. 1, 2, 3, 4, 5. trabzan içerisine giriyorum. Ve yine yan yana olmak şartıyla 5 tane trabzan yapacağım. 3, 4 ve 5. Videonun ilerleyen kısımlarında sayısını da söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde ilk sıramı tamamlamış oldum. Gördüğünüz gibi 3 tane model üzerine koyacağım ben modelimi. Evet, 4 tane zincirle yukarıya çıkıyorum ve geriye döndüm. Tığımın başını doladım. İlkine değil bir sonrakine batarak kenar trabzanlarımı oluşturuyorum. Ben kenar trabzanlarımı oluştururken sizler hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Videomu beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Evet, kenar trabzanlarımı tamamladıktan sonra 1, 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını 1, 2, 3 tane doladım. Buradaki yuvanın içerisine geliyorum. İlmeğimi aldım. 2, 2, 2 ve 2 olmak şartıyla 4 seferde yukarıya çıktım. Bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi tığımın başını dolamadan buradaki trabzanımın altından giriyorum. İlmeğimi aldım. Bir zincir çektim ve bıraktım. Bu şekilde. Bu birinciydi. Bakın parmağımla şöyle tutuyorum ki buradaki ilmeğim bollaşmasın. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yaptım bakın. Bir tane de buradaki yuvanın içerisine yapıyorum. Yani 8.'yi de yuvanın içerisine yapıyorum. Bu şekilde tamamladıktan sonra tığımın başına dolayarak 2 ilmeğimi çıkarttım. Sonrasında bu tığımdaki ilmek ile beraber şu ikisini bu şekilde yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Tunus işi yapar gibi. Sim olduğu için ipimde simler biraz tığya takılabiliyor. Bu şekilde tamamladım. Bakın görüyorsunuz. 1, 2 tane zincir çektim. Yine tığımın başını 3 defa doluyorum. Aynı noktaya tekrar battım. 2, 2, 2, 2, 4 seferde yukarıya çıkıyorum. Bir tane zincir çektim. Bakın ilmeğimi bollaştırmıyorum. Trabzanımın altından girdim. İlmeğimi aldım. Bu 1. Bu 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bir tane de yuvanın içerisine batıyorum. Böylelikle 8. Sonrasında 2, 2, 2 olmak şartıyla tığımı boşaltıyorum arkadaşlar. Tunus işi yapar gibi. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını 2 defa doladım. Aynı noktaya tekrar girdim. 2, pardon, tığımın başını 3 defa doluyordum. Yine aynı şekilde yukarıya çıkıyorum. Bir zincir, buradan giriyorum. Bakın böyle ilmeklerimi parmağımla da tutuyorum ki bollaşma olmasın. Çünkü bollaşma olduğu zaman pek hoş durmuyor arkadaşlar. O yüzden 2, 4, 5, 6, 7, 8.'yi de yuvamın içerisine yapıyorum. Sonrasında ilmeklerimi boşaltıyorum arkadaşlar.
Evet, ilmeklerimi tamamladım ve böylelikle ilk modelimi tamamlamış oldum. İki tane zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayarak buradaki trabzanların tepesine giriyorum ve yine 3 seferde yukarıya çıkıyorum. Hızlıca trabzanlarımı yapıyorum. Yine aynı şekilde 2 zincir, tığımın başını 3 defa doladım. Yuvamın içerisine geldim. 2 2 2 2 olmak şartıyla dörtlü bir trabzan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum ve ilmeğimi bakın şöyle tığımı trabzanımın altından alarak ilmek alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 taneyi trabzanıma yapıyorum. 8.'yi de yuvamın içerisine, sonrasında 2 2 2 2 olmak şartıyla yuvamı boşaltıyorum arkadaşlar. 2 tane zincir, tığımın başını yine 3 defa doluyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Modelimizi bu şekilde sıramızın sonuna kadar yapalım. Sonrasında buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın sıramı tamamladım. Nasıl güzel, nasıl muhteşem bir model oldu görüyorsunuz. Bu ipe de gerçekten çok yakıştı. Evet, şimdi tekrardan 4 tane zincir çekerek geriye dönüyorum. Hızlıca kenar trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. Aslında ilk sırada yapmış olduğumuz işlemi yapacağız. Yani model artık kendini tekrarlayacak arkadaşlar. Sadece ben size nasıl yapacağımızı göstermek istedim. Evet, kenar trabzanlarımı tamamladıktan sonra bakın. Bu arada burası da arka tarafı. 5 tane zincir çekiyorum. Sonrasında bakın burada 2 tane zincir çekmiştik buraya. Sık iğne olacak şekilde sabitliyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum bir sonraki yuvaya.
Yani bir sonraki modelleri biz bu aralara koyacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayarak trabzanlarımın tepesine geliyorum. Trabzanları lütfen arkadaşlar buralarda üçlü çekin. Hani ikili trabzan bu modele olmaz. Çünkü birbirini dengelemez modelde trabzanlar. Daha güzel, daha muntazam durmasını istiyorsanız üçlü çekmeye özen gösterin lütfen. Evet, 2 tane zincir, 5 tane zincir çekiyorum ve yine bakın bu boşluğuma giriyorum. Sık iğne olacak şekilde sabitliyorum. 3 tane zincir çektikten sonra bir sonrakine sabitliyorum. Yine 5 tane zincir ve yine hızlıca trabzanlarımı yapıyorum. Evet, trabzanlarımı tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum ve araya battım. 3 tane zincirden sonra da bir sonraki araya batıyorum. 2, 3, 4, 5 tane zincir çekerek hemen trabzanlarıma geliyorum. Hızlıca trabzanlarımı tamamlıyorum arkadaşlar. 4 zincirle tekrar geriye dönüyorum. Hızlıca trabzanlarımı tamamlıyorum. Bakın burada yine 2 tane zincir. Buradaki yapmış olduğum işlemin aynısını yapacağım. Tığımın başını 3 defa dolayarak bu ortadaki yuvama geliyorum. 2, 2, 2 olmak şartıyla 4 seferde yukarıya çıktım. Bir tane zincir çekiyorum. Evet, aynı şekilde devam ediyorum. Yine burayı 7 tane dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8.'yi de böyle yuvamın içerisine batıyorum. Ve yine tığımı ikişer ilmekli olarak boşaltıyorum arkadaşlar.
Evet. İki tane de zincir çekip bir sonrakini yapıyorum. Bir sonraki yaprağımı. Modelim artık kendini tekrarlıyor arkadaşlar. Daha fazla videoyu uzatmayacağım. Şimdi ben sizlere sayı vereceğimi söylemiştim. Arkadaşlar modelimiz şöyle göstereyim. 16 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 3 tane model var. Toplamda 48 tane trabzan yaptım ben. Sizler eğer yelek modeli yaparsanız özellikle bedeninize göre ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi modelim 16 ve katları üzerine oluşuyor. Hani yaparken sayısına ona göre dikkat edebilirsiniz. Şimdi ben biraz daha modelimi büyüteceğim. Sonrasında buluşacağız. Evet arkadaşlar, ben modelimi sizler için birazcık daha büyüttüm. Görüyorsunuz. Çok muhteşem, çok şahane bir örgü modeli oldu arkadaşlar. Modelimizden çok güzel çeyizlik yelek modelleri, bayan yelek modelleri, çocuk yelek modelleri, bebek yelek modelleri, şal modelleri harika olacaktır. Hatta bebek battaniyesi bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok amaçlı kullanabileceğiniz çok hoş bir örgü modeli oldu. Ben modelimi çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte yapmak istersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.